Hac dini açıdan bakılınca taabbüdi ibadetlerden birisidir. Hem mali hem bedeni bir ibadettir. Allah nasıl emretmişse sahibi şeriat tarafından mesele nasıl temsil edilmiş, talim buyurulmuşsa aynı ile yapılması gerekli olan herkes için farzdır. Fakat Şatibi'nin de muvafakatta belirttiği gibi bir husus var. Hiçbir taabbüdi ibadet yoktur ki onda muamelatta olduğu gibi meselenin bir hikmet, bir maslahat, bir fayda yanı bulunmasın. Ve hiçbir muamelat yoktur ki onun içinde de kısmen dahi olsa bir taabbüdilik söz konusu olmasın. Hazreti Üstad bu meseleyi işaret ederken diyor ki, böyle halis bir niyetle alışverişte de icap ve kabul derseniz siz bu muameleyi ibadet haline getirirsiniz. Yani yatarken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yatardı der. Ona göre yaparsanız siz adetinizi ibadete çevirirsiniz. Şöyle yemek yerdi, şöyle otururdu, elini şöyle uzatırdı, konuşurken şöyle yapardı, bakarken şöyle yapardı. O Nebi'nin tavır ve davranışlarına mutabakatı arama, ona uygunluk içinde hareket etme, böyle halis bir niyetle siz normal bu ahvali adiyeyi ibadet haline getirebilirsiniz. Şimdi meseleye böyle bakılabilir. Bunlar taabbüdi şeylerden. Yani taabbüdiliği bizim risalelerde gördüğümüz esasa bağlı olarak anlarsak daha iyi anlarız. Çünkü onu biliyoruz bir yönüyle. Allah emrettiği için yapma, Allah'ın rızasını elde etme için yapma, mükafatını da ahirete bırakma, Allah'ın lütfuna, ihsanına bırakma. Bu emredildiği için yapılır sadece. Ve halisane olması da bu mülahazaya bağlı icra edilmesine vabestedir. Bu mülahazaya bağlı eda ederseniz onu, bu halis bir ibadet olur. Yoksa kirletmiş olursunuz onu. Bu taabbüdi yani. Hac aynı zamanda işte orada sahibi şeriat tarafından vaz edilen farzlar var. Orada vacipler var. O mevzuda vaz edilen şeyler yerine getirilince bir insan ferdi mükellefiyetini yerine getirmiş olur. Fakat o taabbüdinin altında madem bir kısım hikmetler, maslahatlar da bulunuyor. Yani tıpkı bir muamele gibi akli mantıkı şeyler de mülahaza ediliyor. Bir yönüyle ona umumi bir kongre nazarıyla bakılabilir. Orada insanlar hem de öyle bir yerde ki Allah'a en yakın oldukları bir yer oluyor orası. Eğer orası Beyt-i Mamur'un izdüşümü ise, o Sidretül Münteha'nın izdüşümü ise, o Arş-ı Rahman'ın izdüşümü ise şayet orada dönen insanlar o zaman sanki arşın etrafında dönüyorlar gibi, hamele-i arş gibi. Sanki Beyt-i Mamur'a girip çıkıyorlar gibi.
Sanki Sidretül Münteha'yı tavaf ediyorlar gibi o mülahazayla bakabilirsiniz. Şimdi böyle bir yerde ibadetü taatın ne seviyede, yüksek derecede kabul edilmesi bir yana, fakat öyle bir atmosfer içinde insan onu duyuyorsa, onu hissediyorsa, o mülahazalarla orada bulunuyorsa, böyle temiz, nezih bir atmosferde, nezih duygu ve düşüncelerle, ibadet adına bir yere gelmiş insanların garazsız, ivazsız meseleleri müzakere etmeleri çok önemlidir. Orada hırslar olmaz, orada kinler olmaz, orada nefretler olmaz. Meseleler orada ortaya konup müzakere edildiğinde hep nerede durduklarını düşünerek müzakere ederler. Konumlarına göre müzakere ederler. Allah'a çok yakın oldukları bir yerde bazı meseleleri müzakere mevzu yapıyor gibi yaparlar. O bakımdan da onu sizin kendi meclislerinizde, camilerinizde müzakere ediyor gibi değil yani. Kâbetullah'ta veya bütün günahların döküldüğü Arafat'ta veya orada dökülmeyen günahların belki bazı kul haklarının bile döküldüğü Müzdelife'de veya işte bir yönüyle nefsinizi taşlıyor gibi şeytanı taşladığınız Mina'da, buralarda bir araya gelme, orada toplanma, müşterek bir hutbe dinleme, alemi İslam'ın problemlerini dinleme orada. Sonra büyük küçük mahfiller halinde o problemlere alternatif çözümler arama. Bunlar çok önemli şeyler yani. İşte o taabbüdiliğin içinde bu türlü maslahatlar da sahibi şeriat tarafından ortaya konmuştur yani. Buraların hususiyeti, hatta bu mevzuyla alakalı emirler nazil olmadan evvel Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk müzakerelerini orada yapmıştır yani. Mina'da değişik yerlerden gelen o kabileler arasında, kafileler arasında ilk yapacağı şeyi yapmıştır. Yani oranın kadim bir tarihi vardır. Bu kadim tarihle bugün yapmamız gerekli olan şeylere açık yerlerdir oralar. Evet, bu önemli hususlardan bir tanesi orada. Genelde bütün dünyayı dinleme mevzu ancak bu sayede olabilir yani. Pakistan ne haldedir, Endonezya ne haldedir, Malezya ne haldedir, dertleri nelerdir, bunların sıkıntıları nelerdir? O büyük kongrede bu meselelerin ele alınması lazım, bu meselelerin görüşülmesi lazım. Mesela bir hac mevsimi, şimdi diyorlar ki üç milyon insan gitti. üç milyon insan haçta harcadığının yarısı kadar, hatta dörtte biri kadar bir şeyi ortaya koysa orada zannediyorum, Pakistan'daki o yırtık yamanır. O yıkık dökük tamir edilebilir. Önemli bir şeydir. Bir yönüyle alem İslam'ın oradaki sıkıntılarının müzakere mevzu yapılması. Zannediyorum hani gerçek hac dediğimiz zaman ancak bu suretle olabilir.
Bir diğer mevzu da orada herkes böyle bizde olduğu gibi şuurlu değildir. Meseleyi böyle dört bir yandan kucaklayacak, kavrayacak, değerlendirecek mahiyette yaratılmamıştır. Fıtratlar aynı duyarlılıkta, aynı hassasiyette değildir. İnsan vardır ki der, yeryüzünde Müslümanlık hakim değilse bir dakika yaşamak istiyorsam dünyanın en alçak mahlukuyum. Bu insanı kamildir. Mülahazalarını tamamen İslam'ın varlığına bağlamıştır. Fakat herkeste bu duygu yoktur. Mina'da böyle gürleyen bir ses duysanız siz, Arafat'ta böyle gürleyen bir ses duysanız, şahit olmuşuzdur böyle. Yani orada birisi namaz kıldırıyordur. Arkasında namaza durarak durursunuz. Nasip oldu fak fakire de. Tanımadığım insan. Gel dedi, sen de yanımızda dur filan dedi bana. Arkasında durdum. Orada sabah namazında bir kunut okudu. Değişik şeyler söyledi ki yüreğim ağzıma geldi benim. Adeta orada böyle şuur bakımından yeniden sizin dirilmenize yol açıyor. Müzdelife'de böyle birkaçıyla karşılaşacaksın. Arafat'ta karşılaşacaksın. El açmış içini döken insanlarla karşılaşacaksın. Ravza-i Tahire'de duyduğum şeyleri arz ediyorum. Muvaceheye yapışmış böyle konuşuyor kendi kendine. Ya Resulallah diyor, bir sürü günahla geldim buraya. Ben şimdi Kabe'ye gideceğim. Cenab-ı Hak bana derse ki nasıl geldim buraya? Ben ne diyeyim ona? Böyle öyle şeyler söylüyorlar ki insanın yüreği ağzına gelir. O mültezimde göreceğiniz insanlar yüzlerini yere koymuşlar. Gözyaşları, bağışlayın, burnundan akan su beraber akıyor oraya. Orada içlerini bir döküyorlar ki bütün bunlar insanın yeniden dirilişine vesile olacak şeyler. Fakat bütün bunları görme ve duyma orada zannediyorum biraz aramaya bağlı. Nereden nereye kadar yani? Giden insanların onu aramasından alın da orada televizyonun kameralarının bu türlü manzaraları böyle tespit etmesine, onları zoomlamasına kadar ve dünyaya onları neşretmesine kadar. Yani bir hac derken bütün bunların hepsi onun içinde yapılıyorsa, yani o taabudi vazife yerine getirmenin yanı başında sahibi şeriatın onunla alakalı farz ve takdir buyurduğu maslahatlar, hikmetler, onlar da pek çoğu itibariyle yerine getirilmiş oluyor. Mücerret sadece şahsi bir ibadet olarak gitmemeli. Maalesef bilgisizce gidiliyor oraya. Kimse hacın manasını bilmiyor, orada yapılacak şeyleri de bilmiyor. Mesela orada hiç olmasa herkes kendi diliyle, yani Türkler bir yerde bu Diyanet nezaret ediyor, bir ilan ederler orada. Arafat'ta Cebelür Rahmet'e yakın bir yerde toplanalım böyle.
Sabahtan itibaren gidelim. O gün yemek yemeyelim. O gün suda içmeyelim. Ve istirahat ihtiyacı da hissetmeyelim. Ellerimizi açalım Allah Resulü'nün yaptığı gibi. Arafat'a çıktığında o değerlendirdi orayı. Allah'a en yakın olan yeri Allah'a en yakın bir insanın tavrıyla değerlendirdi. Sahabi diyor ki mevsuk farklı rivayetlerle. Elini hiç indirmedi o gün devenin üstünde. O eli yorulunca onu indirdi, öbürünü kaldırdı. O yorulunca indirdi, öbürünü kaldırdı. Biz yemin edelim orada. Diyelim ki burada böyle gök yarılacağına kadar, düşmanlar yerin dibine batacağına kadar, yüreklerimiz çatlayacağına kadar bahtına düştük Allah'ım diye yalvaralım. Diyelim yani. Ama ben bu şuuru onları derleyip toplayıp hacca götürüyorum diye o insanlarda görmedim onu. Sadece ritüeller yerine getiriliyor yani. Şurada şu kadar duracaksın, burada şunu şöyle yapacaksın, burada şeytanı taşıyacaksın, burada şöyle yürüyeceksin, Safa Merve arasında şunları yapacaksın. Bunların hepsi değişik manaların hamelesi şeylerdir yani. Çok büyük manalar taşıyor bunlar. Ve en önemli mesele Cenab-ı Hakk'a içini açma, içini dökme, yalvarma, yakarma. Düşün, üç milyon insan gitmiş. Bu üç milyon insan, bu üç milyon insan yüreğiyle zannediyorum harekete geçse yer yerinden oynar. üç milyon insan. E fakat derdi o değilse, orada kendine bir oğul istiyorsa, bir kız istiyorsa, servetinin, işinin iyi gitmesini istiyorsa, daha iyi bir makama gelme istiyorsa, orada görünme arzusuyla filan bulunuyorsa, bunlar haccın maksadıyla alakası olmayan şeylerdir yani. Bu maksatların, maslahatların tahakkuk ettirilmesi, gerçek bir hac olarak o işin ifade edilmesi adına çok önemli gibi geliyor. Hac kelimesi kastetme manası vardır onda. Aynı zamanda bir şeye karşı koyma manası vardır onda. Bir mücadele manasını çağrıştırır o kelime aynı zamanda. Bir Allah'a teveccüh manasını çağrıştırır o kelime. Bu kelimenin bizde çağrıştırdığı bütün hakikatler orada temsil etmeye çalışmak lazım. Halis bir niyetle. Kanaat-ı acizanence benim nasıl alem-i İslam adı ve ünvanıyla yoksa şayet haçta belki inşallah hac farizesi yerine getiriliyor. O vazife yapılıyor ama haccın teşriğiyle alakalı Cenab-ı Hakk'ın gözettiği veya gözettiğini bizim düşündüğümüz maslahatlar ve faydalar katiyen kulak ardı ediliyor, göz ardı ediliyor.